Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde STEP App ve STEPN e, güncellemesi yapacağız. Çok sorular geliyor bize. Ee, özellikle bu iki uygulama tarafında. E, STEP App tarafında daha yeni yeni uygulamanın detayları çok belli değil. Yeni bir çekiliş yapıldı orada. Bir loot box çekilişi yapıldı. E, STEPN tarafında biraz daha oturan bir uygulama orası biliyorsunuz. Orada da işte yeni girmek isteyenler buradan girilir mi, yapılır mı, işte nasıl kazandırır, ne kadar da bana yatırımımı geri getirir gibi sorularla bize geliyorlar. Şimdi onları hızlıca Ahmet'le birlikte e, size açıklayacağız. Söz sende abi.
Evet, STEP App videomuzda zaten anlatmıştık uzun uzun nasıl stake yapılır, orada nasıl Step App'e gireceğiz diye. Çok fazla yorumlarda görüyorum, uygulama ne zaman çıkacak diyorlar, ayakkabı nasıl alabiliriz diyorlar. Şu anda onların detayları tam olarak belli değil. Şimdi Twitter adresinde bu stake yapanlara loot box, yani içinden ayakkabı çıkabileceği, ürünler çıkabileceği bir stake kısmı açılmıştı, onu göstermiştik. Ve ilk çekilişi senin dediğin gibi yapıldı. Burada yirmi üç Mayıs'taki tweetine gelirseniz Step App'in burada bir Google Docs dosyasıyla açıkladılar bu çekilişi. Yani bu da biraz ilginç oldu açıkçası ama e, o şekilde yaptılar. Şimdi buraya geldiğiniz zaman main var, participants var gördüğün gibi burada. E, buradan e, Control F dediğimiz zaman, yani burada binlerce tabii ki stake eden cüzdanın adresi var. Tek tek MetaMask'lar yazılmış. Buraya kendi adresinizi kopyalıyorsunuz ve search deyip kendi adresinize bakıyorsunuz. Eğer yanında yes varsa size çıkmış demek oluyor bu. Az miktarda çıkmış. Bizim de hiç alamamışız yani loot box maalesef.
Evet, yani biraz orantısız bir şey var. Mesela e, işte siz de göz gezdirirseniz göreceksiniz. Mesela şu en alttaki, yani şu an en altta gözüken çıkan üç bin, yani o kadar stake etmiş ki fitfi üç bine de çıkmış, ona da çıkmış.
Evet. on.
Mesela e, Ahmet burada yapmıştı. Orada yüz otuz civarı bir e, şansı vardı. Ona çıkmadı. Yani tamamen bir orantısız bir durum var.
Evet.
E, nasıl belirlediler, nasıl ettiler bilemiyoruz ama yani sonuçlar bu şekilde.
Yani lottery diyorlar. E, adil bir lottery ise bence güzel. Yani ona çıkması da güzel. Öyle bir ihtimal olması da güzel. Ama işte bu loterileri de e, adil olduğunu gösterseler keşke.
Tabii.
Artık blockchain diyoruz. E, blockchain'in işte görmek istiyoruz. Yani o izlenebilirliği e, görmek istiyoruz ki böyle çok proje var blockchain ayağında. E, Step App'te o durumlar. Yani burada Fitfi'nin fiyatı düştü tabii ki. E, E, çünkü arzı artıyor. E, bir taraftan piyasa düştüğü için bir satış baskısı var. E, projenin artık somut bir şeylerini görmek istiyor insanlar. Sadece o staking'de loot box verdik. Google'da e, istemiyorlar. O yüzden ben de ek yapmıyorum. Yani eğer gerçekten projede somut bir şey görseydim e, bu şeye hala ek bir e, alım yapardım. Ama şu anda yapmıyorum, izliyorum. Tabii fiyatı da düştüğü için alım noktaları da olabilir. Onun kararını siz vereceksiniz. Bunlar sonuçta riskli durumlar. Yani Step App'te şu anda bir şey yok. STEPN ayağına gelirsek de çok fazla şu tarafta soru geliyor. Benim çevremde de çok geliyor. Tabii insanlar böyle yürüyerek para kazanmayı gördükçe de geliyor. Şu anda girilir mi? Yani e, artık kaçırdık mı? Tren geçti mi? Şimdi biz bunu e, STEPN videomuzda uzun uzun aslında anlattık. Risklerini söyledik. Uzun vadede sınır arzı olan bir oyun içi, uygulama içi token'da satış baskısı olacağını söyledik. E, düştü. Tabii piyasanın düşmesinden dolayı düştü. Bu aslında hala arzı, çünkü piyasa değeri hızlı yükseliyor. O videoyu çekerken ilk videomuzda hatırlıyorsan yedi milyon falandı sanırım. Sonra on dört milyona çıktı bir sonraki videomuzda.
Evet.
Bu üçüncü videomuz elli dört milyon. Yani çıkışı görüyorsunuz. E çünkü uygulamayı kullanan kişi sayısı artıyor. Kişi sayısı arttıkça daha da hızlanıyor G S T'nin çıkımı. Ama şu an uygulamada seninle de baktık. on üç Solana civarında ayakkabı, minimum ayakkabılar daha fazla da. G S T ile hesapladığımız zaman da bir ayın altında hala, geri dönüşü bir ayın altında. E, Solana düştüğü için ya bence hala mantıksız değil. Bu süreç uzayabilir. Alan kişiler bugün alacak, yarın alacak kişiler için. Bu bir ay değil, iki aya da uzayabilir. Ama hala e, yatırdığınız parayı iki ayda alabileceğiniz bir girişim şu anda ben görmüyorum ekonomik düzende. O da hala mantıklı geliyor bana. Üç ayda olabilir, dört ayda mantıklı diyebiliriz. E, bu tarafta da bu var. Arzı hızla artıyor. Kendi token'ı da düştü. G M T kısmı da düştü. Ona da bakalım istersen. Çok kısa sonra da kapatalım. G M T'de piyasadan olumsuz etkilendi. Aslında yönetim token'ı tutmak mantıklı ama burada da arzının düşük olduğunu görüyoruz. Hala onda biri. Yani işte piyasadaki arzı onda biri durumunda. Axie Infinity'den e, tecrübe ettiğimiz olaylar var. Burada da işte onu görüyoruz. Diğerinin.
Evet. A X, I, A X S ve S L P ilişkisi. Burada G M T ve G S T'de var. Ee, ki G M T'de bayağı, yani Binance'deki ön satışından beri çok büyük yükselişlere sahne olmuş. İşte grafiğini, e, gerçi bu yirmi dört saatlik ama bir böyle bir aylığa falan bile gelsen abi orada zaten göreceğiz inişleri çıkışları açıkçası grafikte.
Yüklenemedi.
Ha, maksimum bu.
Yok, yüklenemedi bir türlü. Evet, şimdi yüklendi.
Evet, yani burada çok ciddi e, yükselişler var, görüyoruz. Zaten dört dolarlara e, kadar çıktı. Şu anda e, yüzde altmış altı civarında e, altında seyrediyor. G M T'de tabii piyasadan haliyle etkileniyor. E, diyelim ve e, bu kısa güncellemenin de sonuna gelelim istersen, ekleyeceğim bir şey yoksa.
Yok, bu STEPN yani Move to Earn projeleri incelemeye devam edeceğiz. Bütün gelişmeler oldukça burada yayınlayacağız zaten önemli gelişmeleri. Yine yorumlardan da sorabilirler. Oradan da tek tek cevaplıyoruz bütün soruları.
Evet, evet, evet. Yani Move to Earn yeni trend. E, bu STEPN'den sonra Step App takip etti. Bugün mesela e, Moves, Bluezilla firmasının çıkardığı Moves e, satışı, ön satışı vardı. Onun sadece daha şu an ön satış aşamasında hiçbir şey belli değil. Onun da detayları ortaya çıktıkça, fiziksel bir uygulama haline büründükçe onun da e, videosunu çekeceğiz, bilgisini size e, vereceğiz. Mantıklı mı, mantıksız mı onları da analiz ederek. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan e, geçen videomuz Bitcoin Pizza Günü videomuzda hatırlarsanız e, yorum yapan, beğenen ve abone olan e, kullanıcılarımıza çekiliş yapacağımızı söylemiştik. Pizza çekilişi. E, onu yapıyoruz. Şu an gerçekleştiriyoruz. Bakalım pepperoni pizzalar kime gidecek bu çekiliş sonunda?
mister Sexy P.
Ve mister Sexy İpi, kendisini tebrik ediyoruz. E, bize e, Kripto Muhabbet hesabımızdan D M ile ulaşabilir diyoruz ve videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Et Kripto Muhabbet Twitter hesabına da e, takiplerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.